Uzun ismi Musa Cabir bin Hayyan'dır. Latince'de Ceber ya da Ceberus adıyla bilinir. 721 yılında İran'ın Tuz şehrinde doğmuş, 815 yılında Irak'ın Kufe şehrinde vefat etmiş Türk bilim adamıdır. Abbasiler döneminde yaşamış, İslamiyet'te fen bilimlerinin temelini atmış olan Farsi çok yönlü bir fen bilgini, simyacı, kimyacı ve eczacı, fizikçi, astronom ve astrolog, tıp ve fizik tedavi uzmanı, mühendis, coğrafyacı, filozof ve sufidir. Evet, Cabir bin Hayyan, Batılıların Islamic Golden Age diye tabir ettikleri İslam'ın altın çağında bir bilim adamıdır. Kimyager ve eczacı olan bir babanın oğlu olan Cabir, Yemen'de okuduktan sonra Kufe'ye giderek Abbasi halifesi Harun Reşid'e saray alimi olarak hizmet etmiştir. Peki icatlar arasında neler vardır? Nitrik asit, hidrojen klorür ve sülfürik asitin rafine ve kristalize yöntemlerini bulduğu kral suyunu icat ettiği ve dietil eter, sitrik asit, asetik asit ve tartarik asiti keşfettiği, imbiği geliştirmiş ve kendisinin ortaya attığı baz kavramıyla kimyanın gelişmesine katkıda bulunmuştur. Ayrıca son derece zehirli olan arsenik tozunu da elde eden ilk kişidir. Kimya dışında eczacılık, metalürji, astroloji, felsefe, fizik ve müzik gibi geniş alanlarda 400'ü aşan eser bıraktığı söylense de ancak 20 civarında eseri bugüne kalmıştır. Eserlerinden 12. yüzyılda Latince'ye çevrilmiş olan Kitab el Kimya adlı eseri, simya, alşimi ve kimya kelimelerinin kökeni olmuştur. Yani kimya biliminin kurucusudur. Şimdi bazıları İslam bilime karşıdır, İslam'da fikir özgürlüğü yoktur vesaire vesaire demektedirler. Duyuyoruz değil mi? Tarih 700'lü yıllar. İslam halifeliğinde hatta sarayda çalışan bir bilim adamı. Bakın kendi kitabında ne demiş? Minerallerin, bitkilerin, hayvanların ve insanların suni olarak yani yapay yoldan laboratuvarda üretilebileceğini bile iddia etmiştir. Alın size İslam'da fikir özgürlüğü. Alın size İslam'da bilim özgürlüğü. Anlaşılmıştır sanırım.